Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Ve geldik günün en çok konuşulan detayları, en çok merak edilen habere. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışan anneleri desteklemeye devam ediyor. Bu kapsamda Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından Avrupa Birliği ile destekli bir proje yürütülüyor. Proje kapsamında 3 il pilot olarak seçildi ve 7000 çalışan anneye 325 euro yani yaklaşık 11.000 lira aylık destek verilecek. İşte ayrıntılar.
Hayır, bilmiyorum. 62 bin lira açlık sınırı olduğunu düşünürsek hiç yeterli değil.
Yeni duydum, bugün okudum haberi. Emin ama E-Devlet'te de baktım aslında ama göremedim öyle bir şey.
Haberim yok. Yani gerçekse, eğer gerçekten veriliyorsa güzel bir uygulama.
Kadınların çalışma hayatından uzak kalmaması için başlatılan Avrupa Birliği destekli projenin başvuruları başladı. Ankara, İstanbul ve İzmir'de 7000 kadına 12 ay boyunca 11.339 Türk lirası destek verilecek.
Harika tabii ki, yani asgari ücretin yarısı. İyi bir destek olabilir, yani en azından kreş parası için de destekleyici bir şey olur.
Gelişmeyi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımla duyurdu.
Yani biraz daha yüksek olabilir mesela. Çünkü hani enflasyona göre her şey.
Eğitim desteği ya da annelerin en büyük sorunu bence çocuklarına bakma sorunu. Böyle kreş açma, devletin böyle şeylere yönlenmesi gerekebilir. Devlet güvenli bir yer açarsa o şekilde ben çocuğumu gönderirim, tekrar iş hayatına katılırım.
Kadın istihdamını artırmak için çalışan annelere yönelik ikinci dönem başvuruları kapsamında bir yıl boyunca destek sağlanacak.
Günümüz şartlarında çok da yeterli değil. Ama hani çalışan annelere az da olsa bir destek olması açısından güzel bir şey.
Avrupa Birliği destekli proje Ankara, İstanbul ve İzmir olmak üzere 3 ilde geçerli olacak. Yardım alınabilmesi için çocuğun 3 yaşını geçmemiş olması gerekiyor. Yardım doğumla birlikte en fazla 36 aylık çocuğu olan çalışan annelere yapılabilecek. 3500 sigortalı anneye 12 ay boyunca ayda 325 avro yani 11.000 lira destek verilecek. Bu proje kapsamında eğitimli ve sigortalı çocuk bakıcılığı da teşvik edilecek. Teşviklerden 3500'ü anne ve 3500'ü bakıcı olmak üzere 7000 kadın faydalanacak. Bakıcıların 18 yaşını doldurmuş olması, anne ve çocukla aynı ilde ikamet ediyor olması, anne ya da babayla birinci dereceden akraba olmaması, eğitimini belgelendirmesi veya ilgili bölümlerden mezun olması gerekiyor. Başvuru E-Devlet üzerinden yapılacak. Projenin kesin kayıtları ise 3 Temmuz'da başlayacak.